on dört yirmi Ekim haftasında on iki güzel burcu neler bekliyor Başak?
Öncelikle on dört Ekim Pazartesi günü gece saatlerinde Merkür Akrep Burcu'na geçiyor ve iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda kalacak. Merkür Akrep Burcu'ndayken şüphelenmek ve şüphelerimizin peşinden gitmek, araştırmak, bilinmeyenleri öğrenmek istemek ve daha keskin, sert kararlar alıp biraz içe kapanmamız da mümkün ve iğneleyici üslup öne çıkabilir. Dikkatli olmak gerekir. Ayrıca on dört Ekim'de Venüs ve Uranüs karşıtlığı mevcut. Ani harcamalar, ilişkilerde krizler, kıskançlıklar ve bazı kopuşlar olabilir. Kimisi biriyle tanışıp yıldırım aşkına çarpılabilir ama bu açı varken gökyüzünde hiçbir şey sonsuza dek sürmez gibi rüyaları erkenden bitebilir. Uranüs'le gelen sürekli gitgelli bir ilişki yaşatır, bilginiz olsun. Çarşamba gününe kadar yaralanmalara, tartışmalara açık, güven kaybı yaşayabiliriz. İnsanlar güvenimizi kırabilir ama bu ayrıca bize itekleyecek güç, korkularımız için adım atmak ve savaşmak da mümkün. Mars Güneş karesi de aktifleşeceği için hayatımızdaki eril figürlerle, eş, baba, patron gibi kişilerle tartışma yaşayabiliriz. on altı on yedi Ekim tarihlerinde ilişki ve para konularında dönüşüm enerjisi mevcut. Bu yirmi dokuz derece enerjisiyle olduğu için hem krizli hem de yenilik getiren iki gün boyunca bazı ilişkilerde keskin bitişler, beklenen paranın gelmemesinden kaynaklı sorun yaşamak mümkünken kimi ilişkiler ise ciddiyete taşınabilir ya da biten ilişkiler yeniden başlayabilir. on yedi Ekim'de ayrıca yirmi dört derece Koç burcunda bir dolunay var. Bu dolunay çok sert, neredeyse bir tutulma kadar etkili. Hayatta varoluş amacımızı unuttuysak bize hatırlatacak. Sorumluluklarımız, sahip olduğumuz aile, ev, iş alanlarında mücadele etmemiz gerektiğini gösterecek etkiler var. Kendi güvenli alanımızı, sınırlarımızı, mahremimizi korumamız gerektiğini anlayacağımız, hem kendimizi var etmeye, geliştirmeye çalışırken kendimiz dışında başka insanları da koruyup onların da gelişimine katkıda bulunmanız öne çıkıyor. Fiziksel olarak ayrıca yorulacağız. Bu nedenle sağlığa dikkat etmeliyiz. Koruyamadığımız her şey elimizden kayıp gidecektir. Büyük kare kalıbı var. Astrolojide bu kalıp aslında bir tamamlanma ve zaten dolunayda öyle. Öncü burçlar olan Koç burçları, Yengeç burçları, Terazi ve Oğlak burçları en çok etkiyi alırken hepimiz bireysel hayatlarımızda madde, mana, kalp, zihin, uyum ya da bireyselleşme gibi ikilemde kalabiliriz. Koç dolunayı cesaretle, adım atmayla, zamanında atmadığımız adımları, söyleyemediğimiz sözleri ve yaşayamadığımız hayatı yaşatmak için her birimize gözü karalık verecek. Biraz kırılıp yorabiliriz ya da kırıp dökebiliriz.
Önce dağıtır, sonra toplatır, gereksizleri de attırır. Tıpkı mevsim geçişi temizliği gibi artık sizin ihtiyacınız olmayan şeyler hayatınızdan çıkıp gidecek. on sekiz Ekim'de Venüs Yay burcuna geçiyor ve on bir Kasım'a kadar Yay burcunda kalacak. Keyfi, değeri, güzelliği, bereketi ve aşkı gösteren gezegen Yay burcundayken bizim hayatlarımızda da daha sosyal, daha rahat, gezmekten keyif alan, biraz daha özgürlükçü, sorumlulukları takmadığımız rahat bir hayatı yaşamak istediğimiz enerjiler getirebilir. Eğlenceli ilişkiler öne çıkabilir ama devamlılığı olmayabilir. Hafta sonu yani on dokuz ve yirmi Ekim tarihlerinde beklenmedik konular oluşabilir. Bunlar ilişkiler, ortaklıklar, denge uyum konuları olabilirken kendimizi beklemediğimiz şartlarda karar almak zorundayken bulabiliriz. Burç burç bu haftanın etkilerine gelirsek önce yükselen burcunuz, sonra güneş burcunuz ve en son ay burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Koç burçları, bu hafta sizin burcunuzda yaşanacak olunan dolunay sizi kendinizle, aileniz, eş, partnerleriniz ve işiniz arasında bırakacak. Sürekli bu alanlarla meşgul olacağınız bir dönemi getirecektir. Aslında bu dörtlü biri olmadan diğeri olmayan etkidir. Siz olmazsanız partneriniz olmaz, kökünüz, aileniz olmazsa da geleceğiniz olmaz gibi. Bu hem bir savaş hem de olmazsa olmazlarınız. Bazı kararlar alabilirsiniz. Siz değişirseniz her şey değişir. Bu nedenle dışarıyı kontrol etmek yerine gücünüzü kendinize ve yapmak istediklerinize harcayın. Maddi anlamda risk almak sizi yükseltebilir fakat çok büyük risk almamaya özen gösterin. Hele ki Merkür'ün Akrep Burcu'na geçmesi sizi görünmeyen yollara itebilir. Kendinizi baskı altında hissedip büyük kararlar alabilirsiniz. Venüs Yay burcuna geçtiği zaman on bir Kasım'a kadar daha rahat bir enerjiyle hayata pozitif bakabilirsiniz ve ilişkileriniz de böylelikle rahatlayacaktır. Boğa burçları, Koç dolunayı sizi kendinizle, içinizde biriktirdiklerinizle yüzleştirirken belki biraz duygusal olarak öfkeli olduğunuzu fark etmenizi sağlayabilir. Fiziksel ve ruhsal sağlığınız öne çıkarken insanlarla iletişiminiz, düşünceleriniz ve inançlarınızı yenilemeniz, bazılarını ise bırakmanız gerekir. Sadeleşmek bu dolunayda sizin için önemli olacak. Etrafınızdaki insanları, aklınızdaki gereksiz düşünceleri elemek için güzel zamanlar. Eş veya ortaklıkla ilgili de biten krizli süreçler oluşabilir. Fakat içinizde bir yerde şüpheleriniz de kalabilir. iki Kasım'a kadar kendinizi dolduruşa getirmemeye, başkalarının da iğneleyici davranmamaya özen gösterin. on bir Kasım'a kadar farklı görüş, inanış, fikirleri araştırmak, öğrenmek, yeni bilgileri keşfetmek için güzel ama ekstra size tutku ve gizem getirdiği için fiziksel enerjiniz ve cinsel dürtüleriniz de artabilir. İkizler burçları, dolunay sizi kendi hedef ve amaçlarınıza ulaşmak için itekleyici güç sağlarken parasal olarak ya da sahip olduklarınızı korumak veya çoğaltmak adına da bir mücadeleye itebilir. Zevk, keyif için yapılan harcamaları bir gözden geçirin. Yapmak istediklerinize yetemeyen bir zaman veya maddiyat durumu oluşabilir. Yine partnerlerle değer, denge, uyum konusunda tartışmalara açık. İkizler burçları enerjilerini fazla verici olarak kullanmamaya özen göstersin. Sağlıkları açısından zorlananlar bu hafta tedavi için adım atabilirler. Bu bir ameliyat kararı da olabilir. iki Kasım'a kadar zihinsel olarak sürekli sağlık işleri, rutinleriyle meşgul olurken çalışma arkadaşlarıyla iş alanlarında gizli saklı konularda ortaya çıkabilir. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi ise on bir Kasım'a kadar eş, evlilik, partner, ortaklık konularında daha iyimser, şanslı olmanızı sağlayabilir. Fakat gölge etkisiyle rahat olma, sorumsuzluk tavrı, işleri aksatma hem sizin hem de partneriniz için öne çıkabilir. Yengeç burçları, sizler önümüzdeki iki hafta boyunca hareketli ve biraz yorucu zamanlar deneyimleyebilirsiniz. Kendiniz, amaçlarınız, istekleriniz ve gelişiminiz için çaba sarf etmeye çalışırken partner veya ortaklıklar tarafından engellenebilir ya da bir konuyu bitişe doğru sürükleyebilirsiniz. Çalışanlar için iş yeri değişimi, işten ayrılma veya iş yerinde bir bölümden başka bir bölüme geçme söz konusuyken partnerler konusunda da ya da partnerle ilişkiyi koparıp dönüştürecek ya da aranızda var olan sorunların bitmesine neden olabilecek etkiler mevcut. iki Kasım'a kadar aklınız fikriniz aşk, çocuk alanlarındayken kumar, bahis gibi şans oyunlarına meyledebilirsiniz. Eski partnerlerden haberler alabilirsiniz. on bir Kasım'a kadar ise sağlık ve çalışma alanlarınız konusunda iyileşmeler oluşurken kendi gelişiminizi keyifle destekleyecek eğitimler de alabilirsiniz. Aslan burçları Koç dolunayı Aslan burçlarını çok aktifleştirecek. Hem sahip olduğu bilgileri sorgulatacak hem de yeni şeyler öğrenmesine, eğitim almasına, Yeni insanlarla tanışmasına ve yeni yerler görmesine vesile olacak hareketli zamanları var. Bilinçleri değiştikçe etrafındaki insanlar da değişiyor. Bazı kişilerle iletişimleri kesilebilir. Ailevi konular, para, miras, nafaka gündemleri onları ayrıca meşgul ederken aile bireylerinin sağlık durumları da yine öne çıkabilir. Biraz onların hastane gündemleriyle de meşgul olabilirler. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi aslan ve yükselen aslan olanlara hem aşk getirebilir hem de hayattan keyif almalarını sağlayacak çok şanslı etkileri olabilir. Ayrıca evli olanların çocuk gündemleri de öne çıkabilir. Biraz olsun zorlasa da on bir Kasım'a kadar sizin için güzel etkiler daha çok diyebiliriz. Başak burçları, sizler Koç dolunayından maddi manevi değerler alanınızda etki alıyorsunuz. Yatırımlarınız, kazançlarınız, harcama ve ekstra giderleriniz öne çıkıyor. Bazıları sözleşmeli ortaklarıyla işbirliğine bitirme kararı alabilir. Bu arada eşlerimiz de bizim ortaklarımızdır sözleşmeli olarak. Sonuçta ortak bir gelir elde edilir. Bu nedenle sadece iş olarak değil, eşinizle, eşinizden gelen gelirlerle ilgili de bir bitiş veya yenilenme süreci var diyebiliriz. Kendinizi iki Kasım'a kadar karamsar düşünceler arasında bulabilir, sürekli her şeyden şüphe edip olumsuz düşünebilirsiniz. Biraz içsel olarak da endişeli bir süreç yaşayabilirsiniz. İnsanlarla iletişimler tartışmayla bitebilir. Biraz daha pozitif olmaya, sizi sıkan konu ve kişilere karşı açık olmaya çalışın. Fakat Merkür Akrep'teyken de her türlü düşünce ve şüphenin gerçek olduğunda fark edebileceğinizi unutmayın. Venüs'ün Yay burcuna geçişi on bir Kasım'a kadar size aileden, eşten yana destek sunabilir. Ev alanınızı güzelleştirmek isteyebilir. Varsa herhangi bir problem onların çözüme ulaştığını fark edebilirsiniz. Ev almak isteyenler veya ev değiştirmek isteyenler fırsatları için biraz çaba sarf etmeliler. Terazi burçları Koç dolunayından en çok etki alanlar olarak sizler varsınız. Dolunay sizi eş, evlilik, ortaklık konularında yeni karar almaya itebilir ama bu kararlar içinde bazı bitişler gerekir. Ev alanı, iş alanı da alacağınız kararla birlikte değişime uğrayacak. Yani siz kendiniz adına bir farkındalık geliştirip hayatta sevgi, adalet konularında hakkınızı aradığınız herhangi bir eylemde bulunduğunuz zaman birliktelikleriniz, ev, aile yaşamınız ve toplumdaki kimliğiniz de beraberinde değişecektir. Kazançlı olabilecek risklere açıksınız aslında. Yeter ki kaybetmekten korkmayın. Ekstra gelirler elde edebileceğiniz birçok fırsatlar ortaklıklar önünüze gelecektir. iki Kasım'a kadar gelir gider tablonuz ve borçlarınızla ilgilenirken değerlerinizi arttıracak yeni fikirler ve teklifler oluşabilir. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi size yardımcı olacak. Akıl verecek, yönlendirecek insanlarla bir arada olmanızı, bakış açınızı da daha çok değiştirip olumlu etkileyen süreçleri getirecektir. Akrep burçları, dolunay size hayatınızı düzenleyecek, sağlığınızı gözden geçireceğiniz ve çalışma alanınızı da ihtiyaçlarınıza göre revize edeceğiniz bir etki getirecek. İşlerinizin yoğunluğu, seyahatlerinizin artması bu süreçlerde sizi zorlamış ve rutininizi bozmuş olabilir. Ve fakat bazı işlerinizi programlamayı öğrenmelisiniz. Zihinsel olarak bu karmaşık süreci sıralamaya koyun ve o programa da uymaya özen gösterin. iki Kasım'a kadar Merkür'ün sizin burcunuzda olması, bugüne kadar kendinizin bile gözden kaçırdığı düşünce ve eylemlerin farkına varmanıza neden olurken hayata karşı daha net bir tavır sergileyebilir ve biraz da inatçı ve sert duruşunuz iletişimde öne çıkabilir. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi beklenmedik işbirlikleri, seyahatler, insanlar getirirken önünüze kendi değerinizi maddi manevi arttıracak güzel fırsatlar da elde edebilirsiniz. Yay burçları, Koç dolunayı ve Venüs'ün sizin burcunuza geçmesi on bir Kasım'a kadar şanslı etkilerde olan burçlardan biri olduğunuzu gösterir. Koç dolunayı sizin aşk, çocuk, flört, eğlence alanınızda gerçekleşirken ilişkinize yeni bir dinamik getirebilir. Yeteneklerinizi daha fazla öne çıkarabilirsiniz. Bu arada kendinize verdiğiniz değerin karşılığını almak için mücadele edebilirsiniz. Hem kazançlarınızı arttırmaya yönelik hem de duygusal olarak da kendinizi rahat ve güvende hissedeceğiniz kararlar almak size iyi gelecek. Sosyal ağlar üzerinden yeni birliktelikler yaşanması muhtemel. Venüs Yay burcundayken kendinizi daha enerjik, güzel ve keyifli hissedebilir. İnsanları da sizin enerjinizi etkileyebilir. Onlara da yön gösterebilirsiniz. Bu süreçte kendinizle ilgili fiziksel değişimlere de gitmeniz mümkün. iki Kasım'a kadar Merkür biraz operasyonlarla ilgili alacağınız kararlara dikkat çekiyor. Ama bir diğer yandan kötü sözler, manipüle edilme ya da gizli konuların, lafların önünüze gelmesi de söz konusu olacaktır. Oğlak burçları, dolunay haritasında yükselen burcun Oğlak olması sizi kendinizle ilgili amaçlarınızın ve sorumluluklarınızın artacağını gösterir ve dolunay ev, aile, yuva alanlarınızda size yenilik getirmek için bazı bitişlere itebilir. Bu evlilik, boşanma, iş veya yer değişikliği olabilir. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi ruhsal olarak hissettiğiniz duygulardan özgürleşmenizi, İyileşmenizi sağlarken ayrıca hak edişlerinizi de getirebilir. on bir Kasım'a kadar kendinizi daha çok sevmeye, öz şefkati ve öz değeri hatırlamaya özen gösterin. Merkür Akrep ise bazı insanlarla zihinsel olarak olsa bile rekabete girebileceğinizi, etrafınızdaki insanların gizlediklerini öğrenebileceğinizi, ayrıca çevrenizdeki insanların karanlık yönlerini de fark etmenize neden olabilir. Güçlü tanışıklıklar da getirebilir. Oğlak Burcu'ndan Plüto çıkana kadar halen son revizyonları yaptığınızı unutmayın. Kararlarınız keskin olsa da dönüş yok ama güçlendirecek etkide olacaktır. Kova burçları gizli kalan konuları öğrendikleri, hem bakış açılarını, bilinçlerini değiştirdikleri, hem de yeni fırsatlar elde edebilecekleri zamanlar. Sizler bu süreçte kendinizi sağlık, gündelik yaşam koşullarında, hatta çalışma alanında daha çok zorlanıyor olabilirsiniz. Şartlar öyle gerektiriyor, evet, ama bu süreçte fark etmeniz gereken beklettiğiniz atılımlar ve planlarınızı, öncelik sıranızı gözden geçirin ve kendinizi yeniden programlayın. Aile iş alanları da yine meşgul olduğunuz konular. Fakat Merkür'ün Akrep Burcu'na ve Venüs'ün de Yay Burcu'na geçmesi iş alanında yeni teklifleri, beraberlikleri ve ekstra maddi kazançları da getirebilir. on bir Kasım'a kadar daha keyifli ve daha değerli olacağınız zamanlarınız var. Etrafınızdaki insanlar da sizin değerinizi daha çok anlayacaktır. Ve balık burçları. Koç dolunayı para aksınızda kazançlarınıza yönelik yeni imkanlar getirebilir. Özellikle Venüs'ün Yay burcuna geçmesi iş, kariyer alanında daha şanslı etkiler alıp maddi değerlerinizin artmasını sağlayabilir. Bir diğer yandan Merkür'ün Akrep'te olması aldığınız eğitimler için biraz yorulacağınız ama yeni eğitim ve bilgilere de açık olabileceğinizi gösterir. Zihinsel olarak çıkmazda hissettiğiniz konularda çözüme ulaşacak. iki Kasım'a kadar gündeminizde mahkemeler, ek kazanç, mirasla ilgili konular olabilir. Çocuklarınız varsa biraz onlarla çatışmalara açık. Fazla baskı yapmamanızı öneririm. Partnerinizle de eylemleri konusunda ufak çaplı krizler oluşabilir. Bebek düşünenler bu süreci hastane, kontrol ve tedavileri içinde değerlendirebilirler. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Yorum yapmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.